Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tedavinin birinci gününde başarılı olan bir hastamız daha. Bu videoyu sizin kendi onayınızla diğer hastalara umut olmak için çekiyoruz aslında, öyle değil mi?
Evet, doğru.
Evet. Kendi hikayenizi sizden dinleyelim istiyorum ben.
Ben 9 yıllık evliyim.
Hı hı.
Hiç cinsel birliktelik yaşamamıştım size gelene, 2 hafta öncesine gelene kadar. Aslında 9 yıl boyunca her şey normal gidiyordu. Ama ben mutsuzdum, eşim mutsuzdu ve artık buna bir son verme gereği duyduk. İnternetten araştırdığımda direkt sizi buldum. Başka hiçbir doktora da gitmemiştim. Baktım yorumlarınız da çok inandırıcı ve çok güzeldi. Videolarınızı izledim. Sonrasında geldim, ilk gün yapılan işlemler gerçekten ben aslında hiç yapamayacağımı düşündüğüm şeyleri o kadar kolay yaptık ki çok yol kat ettik aslında ilk gün buraya geldiğimizde. Ve buna inandırdık hani bu işin olabileceğine. Sonrasında eve gittiğimizde çok kolay bir şekilde oldu. Hala inanamıyorum işte yani bu kadar 9 yıl bekledikten sonra bir gecede olması
<laughs> İnanılmaz gibi değil mi? Ama gerçek.
inanılmaz. Evet, evet, evet.
Ama gerçek. O yüzden ne kadar çabuk o kadar kolay. Sloganımız bu aslında, değil mi? Ne kadar hızlı o kadar kolay.
Kesinlikle. Beklemeye gerek yok çünkü bu gerçekten hani ben 9 yıl boyunca bugün değil yarın, yarın değil diğer gün.
Hep bir bahane.
Hep bir bahane, hep kafamızın bir tarafında bir böyle düşünce yumağı hep orada duruyor ve seni asla rahat bırakmıyor. Devamlı işte seni rahatsız eden bir iç huzursuzluğu. Ama bakıyorsunuz her şey bir anda bitmiş, rahatlamışsınız. Kendinizi kadın gibi hissediyorsunuz, mutlu hissediyorsunuz. Çok mutluyum.
İnşallah yeni bir bebek istiyorsun.
Evet, inşallah.
İnşallah kısa sürede Allah kucağına almayı nasip eder.
İnşallah.
Bugün senin muayeneni de yaptık aslında, değil mi? Jinekolojik muayene.
Evet, ilk muayene.
Ben hekim tarafından baktığım zaman çok da rahat bir muayeneydi. En ufak bir aksilik, en ufak bir kasılma, hiçbir şey olmadı.
Evet.
Ben bilerek aslında vajinismus hastalarının muayenelerini de yapıp gönderiyorum ki akıllarındaki o muayene korkusu da geçmiş olsun diye.
Aynen.
Bugün sen de çok da rahat bir şekilde muayene oldun.
Evet, aslında geldiğimde biliyorsunuz ben muayenede çekingen davrandım.
Hı hı.
Çünkü hiç muayene olmamıştım. Cinsel birliktelik oldu ama işte hangi alette bakacaksınız, canım acıyacak mı? Bu tür sorular vardı. Siz de geldiğinde işte bu sorunu da çözelim, bu korkunu da aşalım ki ileriki dönemlerde sorun yaşamayalım diye muayene etmek istediniz. Gerçekten de hiç sıkıntı yaşamadım.
Değil mi? Simir testi de aldık üstelik.
Evet, evet, evet.
<laughs> İşte bir sorun olmadı.
Hiç gayet rahattı.
Bundan sonra o da bitti gitti.
Aynen.
Önünde yepyeni bembeyaz bir sayfa var.
Evet, çok teşekkür ederim size.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.